Herkese merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün e, oyun mikrofonundan Onur, Dağcı Survival'dan Doğuş, OyunTek'ten Okan var yanımda. E, Counter-Strike Global Offensive oynayacağız. Merhaba arkadaşlar.
Aynen. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba gençler. Ne yapıyorsunuz?
Hadi bakalım.
İyisiniz inşallah.
<laughs> İyiyiz inşallah Okan da.
Bu kadar
Isınma başladı.
Allah vuruyorum. Aha birine vurdum ama.
hype'ımız var.
Ha, siz değilsiniz, tamam.
Okan üç saniye sonra başlıyor oyun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Hadi bakalım. Aynen. Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Geçmiş bayramımız kutlu olsun. Okan.
Doğuş neredesin?
Bakıyorum abi hemen.
Efendim Volkan abi.
Okan bekleyelim mi burada?
Arkandayım, devam.
Bak B'ye kimse gitme.
Hadi gidelim şuradan.
Herkes Long'a gitti Okan.
Nereden gidelim?
Gel gel orada.
Long'dayım abi ben.
Hadi gidelim.
Abi herkes Long'a gitti. B'ye gelsene.
Geliyorum. Yalnız biz şimdi şeylere, Onur'la Doğuş'a spoiler veriyoruz abi.
Hadi.
Evet.
Aynen. Allah yanlış sis attım.
Volkan abi sen dur, B'ye gel, B'ye B'ye.
Okan B boş gel.
Lan lan lan.
Volkan abi B'ye yardım etsene.
Gel gel Oğuz. Neredesin ha?
Arkadan mı gireyim yoksa direkt bizim base'e mi?
Devam et.
Abi abi öldüm ben ya.
Allahu Ekber. Alıyorum.
Her yerde pezevenkler.
Oo.
Allahu Ekber.
Aha adam beni öldürdü.
<laughs> Benim o.
Aa, şey öldürdü, Onur öldürdü.
Onur patlattı kafama.
Boom. Şimdi bizimkiler buraya toplanmış.
Aynen.
Alın bizimkiler. Allah.
Gençler ben şu isimleri de söyleyeyim.
Allah ben de öldüm.
Ee, DiaQamer zaten Volkan abi. Persigio Onur. Dağcı Survival Doğuş. I Am Infested'la benim.
Aynen. Şimdi ben kaç öldürmüşüm ya bakayım. Ha, tamam.
Abi çok kalabalık oyun ya.
Aynen abi.
Vallahi çok kişi oluyor ama olsun ya. Zevkli oluyor sonuçta.
beşe beş olsa falan daha güzel olur.
Evet.
O rekabetçi de mi oluyordu?
Rekabet.
Rekabetçiler de gerçekten güzel oluyor ya.
Aynen.
Şu üç seviyeyi bir atlasaydık iyiydi. Şu an bizden herkes öldü mü? Allah. Biz öndeyiz.
Aynen bir. Aynen öyle.
Okan ilk eli verdik be.
<laughs>
Verdik abi valla.
Onur sendeyim.
Allah'a verdik.
Tamam. O zaman ne yapalım?
Bakayım ya.
Volkan abi beni takip et.
Efendim.
Gel şuradan gidelim.
Volkan abi takip et.
Neredesin?
Nerede?
Neredesin Doğuş? Doğuş ben A'ya doğru gidiyorum.
Ha git git gördüm.
Bak şimdi.
Okan dikkat et.
Allahu Ekber.
<laughs>
Abi gel yukarı çıkalım abi.
Allah ya ben vuracaktım, kim vurdu? Allah belanı.
Okan çıkıyorum, koru beni. Hadi canım, kafama vurdu. Okan çıkma sakın.
Oh my goodness.
Abi oha, kutu arkası attı adam. Nereden gördü ama?
Oh yeah. Allah ya vurdum öldüm sonra.
Evet, çok güzel oynuyoruz böyle.
Abi ikide sıfırım ya.
Şu an ben e, kaça kaç iki ikiyim ben.
ikide sıfırım ben.
Aa, ben de biraz takıldım sanki.
Abi ben sana ama C T'ye geçelim dedim. Yok, C T bu zaten. T'ye geçelim dedim.
Aynen C T A bu zaten.
Yok abi yok.
T'ye geçelim dedim.
G T iyidir ya.
Dur dur nerede olduğunu söyleyeyim.
Ya ben Doğuş'a verdim ya silahları.
Yürü yürü, kimse yok burada.
Benim skinler hala bozuk ya.
Ya da dur bir dakika. Ha, tamam yürü Doğuş.
Yürüyorum.
Var önünde ha. Ha,
Doğuş'a bak, adam kesiyor ya.
helal olsun.
Gençler benim ping uçtu gene.
Aa vur lan.
Doğuş.
Hadi be.
Doğuş adamı görmüştüm, bilerek söylemedim sana.
İki olduk. Birinin sesi gelmiyor galiba.
O ne lan?
Ne oluyor lan?
O ne lan?
Adam
Nerede bir
Shut up.
telsizden konuşuyor herhalde.
Shut up.
adamın içine ruh kaçmış.
Abi oha ya.
Ben B'den gidiyorum. Geliyor musun?
Bombaya
Ha tamam.
bombaya kafa attım ya.
<laughs> Lan siz satın lan siz satın.
Ben de yeni otuz bomba var.
Oha abi, adam da A W P attı.
Hop hop adam.
Gençler long'dan çıkmayın, çıkmayın. Volkan abi çıkma.
Allahu Ekber ana.
Doğuş kafandan attım Doğuş.
Doğuş öldü mü Doğuş?
Doğuş.
Abi ne kapısı? Aynen öldüm.
Ben gidiyorum buradan, öldürecekler bizi. Allah belanı versin Gavata. Birinin hayatını kurtardım bu bir.
Volkan abi gir gir. Gir, orada adam var bir tane.
Oo bir tane skinli şey aldım ya. Silah. Hepsi Allah belanı vermesin. Headshot attı. Abi çok güzel oldu ama helal olsun.
Headshot atan şerif zannediyorum.
Aha iki bir oldu.
Nerede abi ya? Bulamadım adamları.
Volkan abi o keleşi bana at be.
Atıyorum.
Şu an ikiniz son ikidesiniz.
Okan eline M dört al, bir tane bana gönder.
<laughs>
Neredesiniz?
Allah.
Neredesiniz?
Sen neredesin?
Devam et devam.
Doğuş neredesin?
Devam et arkandayım.
Heh. Şimdi şuraya pusak, bunlar gelir. Allah bir orada gördü beni. Sen onu öldür Doğuş. Allahu Ekber.
Dur bomba atayım dur.
Okan gel giriyorum.
Volkan abi. Arkandayım hemen.
Doğuş gel ikimiz girek Allah.
Solda solda.
Okan gel, arkalarından girelim Okan.
Vay Allah belanı versin Forex. İkimiz de öldük daha.
Biz Onur'la gaza geliyoruz ya.
Abi tünelde biri vardı, aldım.
Sen mi aldın beni? Yok sen beni almadın.
Hmm. Ben dörde üç oynuyorum şu
Volkan abi A W P var desene kız.
an. <laughs>
Hadi lan nereden vurdu?
Of.
Çok şekil oynuyorum.
Bayağı vurdu.
Okan A W P'liydi. Birini aldım ben, onu öldürdüm sandım. Bir tane daha varmış, görmedim onu.
Ben de aldım bıçağı gidiyorum.
Ana.
<laughs>
Şu an yaşayan var mı?
Yok ya, biz öldük ya.
Biz de öldük. Ne kadar iyi oyuncularız ama.
Okan A W P'linin birini almıştım ben, ikinciyi göremedim ya.
Aynen.
Görseydim keşke.
Vallahi abi ben bıçağı aldım.
Aha bizimkiler bomba kurdu.
Of. Of.
Hadi la vur la.
Oğlum bu ne lan?
Vallahi adamlar çok iyi ya.
Abi A W P'ciler fena.
Al işte bunlar kazanacak ya. Bizimkiler ne yapıyor?
Çok güzel abi. Lan adamlar bomba kurmuş. Nerede bu bomba?
Short, short, short.
Biz bomba kurduk da.
Defuse etti mi defuse?
Al işte difüze ediyor ya. Al işte etti.
Short.
Süper.
Bizimkiler gelmiyor ki ya.
Oh my god.
Allah'ım ya. Güzel de bir silah yok ki ya.
Volkan abi.
Okan tekrar deminki yere gel.
Doğuş sen neredesin? Sen dediğin yere geliyorum bu sefer.
Gel B'ye doğru gel gel.
Tamamdır B'ye geliyorum.
B, B.
Bizimkiler de buradan sniper'la ateş ediyor.
Abi yapma, girdiydim içeri, nasıl öldüm ya?
Allah biri bomba attı.
Tamam buraya çık arkadaş.
Gaz attım. Sis attım işte.
Abi neredesin sen Volkan abi?
B'deyim.
Allah biri beni iyi sıktı ha, helal olsun koca yürekli adam. Aha. Sis attı.
Volkan abi dur bak.
Herkes sis atıyor. Allah öl geber. Allah belanı versin ya. Öldüm ben ya.
Öldün mü?
Volkan abi tünel boş.
Boş mu? Giriyorum bak.
Doğuş dur söyleyeyim nerede olduğunu.
Emin misin?
Ha?
Abi boş gel. Abi onların base'de adam nişan almış size.
Kimse yok şu an, yürü.
Onların base'de abi.
Yukarıya çek, yukarıya.
Bak şeyde.
Dur bir gelen var mı söyleyeyim. Aha karşında lan. Allah'ım ya.
Mid, mid.
Neyse.
<laughs> Karşınızda la.
Hadi be. Çukurdan geldi Okan.
Görmedim abi onu.
Şu an yaşayan var mı? Yine ölmüşüz. <laughs> Oo. Ya şu skinler ne kadar ki ya? Bayağı iyi çünkü zengin servisler.
Fuck.
Geri dönüş oldu.
İyi oldu abi. Yine aldık ille ya. Yalnız iğrenç oynuyoruz ya.
Abi bire beş gidiyorum ya.
Hadi
<laughs> Allah ben de benzerim yani, o kadar da iyi değilim. Ben de üçe beş gidiyorum.
gel gel bu sefer soldan gidelim. Ya.
Doğuş arkamda mısın? Ha buradasın.
Yok yok.
Okan beni niye hep yalnız bırakıyorsun?
Şuradan het atarlar bizi, şuradan gidek gel. Doğuş oraya gitme, het atarlar valla. Adamlar iyi oynuyor çünkü. Biz şuraya pusu kurak. Orada ha aynen. Allahu Ekber. Abo Doğuş çok kötü gittin.
Aynen.
Gidişini gördüm resmen. Aslan.
Okan adamların base'ini temizledim.
Şu an pusudayım ben. Hadi bakalım gelin lan. Gelsene. Korkmayın da gel.
Allah ben de pustum bir yere ama.
Vallahi pusunca daha iyi oluyor.
Hadi be.
Allah! Abi kimseyi öldüremedim ya. Abi kötü bir kişi vardı.
Nerede öldünüz?
Şeyde herkes B'de galiba. Aman. Oo, biri daha iyi çıktı. Bir tek biz kötü oynuyor ya.
Yüz kasıyım abi.
O şey iyi oynuyor ya. altıya beş gidiyorsun abi.
Okan adamlar base'de Okan.
Doğuş mu?
Yok.
Beni sorma zaten.
Dur dur sana nerede olduklarını söyleyeceğim. Yürü yürü vallahi yürü bak kimse yok. Yürü yürü Allah öldü.
Vay, en çok kişi öldürdüğü için.
В общем, идете в короб все.
Biliyorsun.
En değerli oyuncusun şu an abi.
Зачем?
Helal olsun.
Eyvallah.
Go B.
Helal olsun.
Все B. Go B.
Oğlum şu bombayı alın benden. Bana bırakmayın şunu. Adama ver.
Идет.
Okan gel benimle Okan neredesin?
Go B.
Abi B'deyim ben.
Shut up.
Ben de büyüdeyim.
Siz nerede olduğunuzu söyleyin de biz de oraya gerek.
Go
<laughs> Sis attım şimdi. Ama Allah bir var ya tam ölüyordum ha. Siz kimsiniz de bilin bakalım tamam. Allah bir şey yaptı flash. Flash atma lan. Gavat. Allah belanı seni.
İnin aşağı in. Hop hop geldiler geldiler.
İn oğlum aşağı in lan. Adam Allah belanı versin.
Hadi ya.
Aslında bir et atacak. Lan ben aşağı gidiyorum.
Okan bayıldım Okan.
Ben şuradan.
Tamam abi.
Nerede la bunlar?
Okan bekle giriyorum içeri. Okan kimse yok orada gel.
Neredesiniz?
Умеете играть или нет?
Aşağı indim ya.
Кто на Б пошел? Он сидит со снайперки просто так смотрит.
B'de misiniz şu an? Allah belanı vermesin.
Okan bir tane daha var. Okan bir tane daha var.
Abi.
Helal olsun, iyi vurdun abi.
Çüş.
Okan.
Benim bekledin Okan.
B, tü B tünele gel Okan.
<laughs> Oo het attı.
Long doors, long doors,
Ne?
B tünelden dur bekle adam var.
Piche, Kokoti.
Он не слышит, я дурак.
Abi dur orada şey var.
beşe beş gidiyorum vallahi helal olsun.
Long doors, long doors, long,
I don't hear
üç yedi gidiyorum ben.
long.
for me.
Okan neredesin?
You are not looking.
Bomba düştü burada. Dur abi bombayı koruyacağım. Bomba düştü burada.
Bombayı koruyun aynen. Yani mantık. Dur nerede olduklarını söyleyeyim.
Oh my god.
Nerede?
Long
Don't
Vallahi seninle şu an hiçbir
doors,
speak, please.
alakası yok söyleyeyim.
city bomb.
Don't speak, please.
Okan adamlar kendi base'inde ya.
Don't don't speak, please.
Shut up.
Aynen.
Tamam abi ben şurada bombayı
You too,
Don't speak, please.
koruyayım da ne olur ne olmaz.
Sen aynen bombayı koru zaten süre geçtikten sonra siz kazanıyorsunuz yine.
you too, shut up.
İyi güzel çok iyi killer aldım. Bir doğuşu ikinci de vurdum.
Aynen bana iyi vurdun ya tek. Ama ben zaten beni bir
Sen miydin? Şurada şurada bacakları ayrı yatan sen misin?
bakayım dur bir göz dur bakacağım şimdi. Beni iyi vurdun ama.
Şu sen
O benim.
У него осталось вот
Aynen o benim.
Şu da Doğuş bak.
двадцать хп.
Shut up.
Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up.
Birine iyi F attın ama.
Shut up.
Salak adam hala base'de dolaşıyor.
Shut up.
Ой, такие олени играют
Oh,
Shut
Şimdi onu atarlar bak
вообще.
up.
oylamada görürsün.
oh, oh.
Такие олени играют.
Salak ya, atın şunu ya. Zabe foraya vermişsin. Adın neyse.
Güzel.
dört dördümü alayım da alamadım ki. Inferno da çok iyi ya.
Okan aynı yere Okan.
Volkan abi ben çatı şeydeyim. Bu sen söyle adını.
Allah.
Geliyor mu? Onur.
Doğuş ben şeydeyim lan. B.
Ha tamam.
Gördün değil mi? Lan salak orada yanıyor kimse o. Ha aferin lan, kim attıysa size helal olsun, koca yürekli adam. Allahu Ekber, ben gittim ama Allah!
Зелёнку кидайте.
<laughs>
Коктейль Молотова.
Çok kötüyüm ya. Şu sekiz.
Volkan abi şu sen misin? Bomba düştü abi.
Okan'cım. Şey Doğuş'cum.
Bomba düştü.
Öyle yerde oturulmaz.
Efendim?
Pusu mu yaptıydın?
Yo baktım.
Abi şu an seni izliyorum, dur.
Su musu yok.
Abi oradalar.
Abi görmedim ki adamı ya.
Abi bence sen git, aynen oradan git abi.
Pezevenk S S G ile H S attı lan.
Abi kimse gelmiyor. Bence sen dümdüz yürü.
Abi sakın çıkma. Volkan abi sen sen ol çıkma.
Aynen. Sen bence o B'den git abi.
Abi adam S S G S S G'yi çok iyi kullanıyor.
Kimse gelmiyor şu an. Daha gelen yok. Abi bence sen oradan yürü. Ha aynen. Ben nerede olduklarını görüyorum zaten. Yürü yürü. Orada hiç alakası kimse yok.
Volkan abi midde adam var, short'ta. Short'ta.
Aynen. Abi ha gördün.
Short'ta adam var.
Abi ha çıktı lan karşına. Abi hiç.
Long'a gitti abi.
Kaçtı abi. Kaçtı. Ha, aynen oradan git abi, karşılaşacaksınız.
Abi long'un kapısında.
Umarım.
Yürü abi. Yürü yürü. Kimse yok orada. Kimse yok, yürü. Dümdüz dümdüz.
Abi bombayı alıyorlar tünelde.
Aynen abi. B'ye koş, B'ye.
Tünelde iki kişi var, bombayı alıyorlar.
Dur bir saniye.
B dur bir dakika. A'ya mı gidiyorlar, B'ye mi? B'ye gidiyorlar galiba.
Abi onların base'de iki tane A W P var.
Aynen.
Abi fark etmez benim için. Bombayı almasınlar da.
on bir saniye abi, koru ya.
A'ya gidiyorlar galiba. Aa, kazandınız abi ya zaten.
Koru bombayı. Tamam kazandık. İyi güzel çevirdik. Geliyor. Geliyor, bombaya geliyor. Sakın çıkma.
Oğlum kurarsa var ya çok iyi olur. Hadi be, ah be.
on dört saniye kalmış lan. Bombayı almaya gelse zaten geçer.
Ben bir iyi oynayamadım ya. Şu teçhizat'taki Zeus ne işe yarıyor? Birden elektrik mi ne veriyor galiba? Bizimkiler birbirlerine ateş ediyor ya.
Ya şu sis, sisleri bize atıyor adam ya.
Ben yaptım.
<laughs> La şu adın ne senin?
Ulan Okan.
Bana yaşını söyle. Killer. Allah belanı vermesin. Kim vurdu lan öyle?
Allah ya yine öldüremedim.
Ulan
Ya ben noob'um ya bu oyun. Head attı şerefsiz.
kolay değil ya oynaması.
Vallahi ben oynayalı şu an iki üç gün oldu yani.
Of, adam ne yaptı lan öyle? Okan, B'den iki kişi geliyor ha.
Dur abi nerede olduklarını söyleyeyim sana.
Abi yapma be ya.
Lan.
Okan o çocuk kilitledi bana, biliyor musun? Doğuş sen ne ara öldün ya?
Ben şimdi öldüm.
Abi Volkan abi bu iki gündür bende bir şey var. Mouse'un tuşuna basmaya üşeniyor.
<laughs>
Nasıl?
Vallahi bak bildiğin ateş etmeye üşeniyor.
Adama nişan alıyorum ateş etmiyorum diyorsun.
Aynen abi. Bak tuşa basasım gelmiyor.
O da güzelmiş.
<laughs> Canına kıymak istemiyorsun adamların.
Abi ve,
Aha biri. Killer öl la geber. Seni hiç sevmiyorum killer.
ve verdik abi eli neredeyse ya.
Vallahi siz kazandınız. Salak la bu killer.
Спасибо, Выбер, что стоишь и смотришь.
Bu eli verdik ya.
Хорош.
Vallahi kaç dakika kaldı? Daha dakika kalmamış. Biz kazandık galiba ya.
Fuck, fuck, two, two mid.
Daha belli olmaz da. Ya bizimkiler yemin ediyorum mal ya.
Defuse, defuse.
Biz çok iyiyiz değil mi?
Vallahi aldım.
Adam bombanın yanına geliyor.
Nice.
Ha biraz daha bekle bekle.
Allah aşkına öldürün. Ah ba iyi. Ah, kim bu kurdu lan bombayı?
Bitch.
Adamsın. A K kırk yedi mi alsam ne alsam?
Volkan abi short'a gel abi.
Doğuş sen söyle nereye gideceğimizi hadi.
Short mu girelim Okan?
Gel gel ben de gel. Bak şey B'ye doğru. Aa, arkandayım.
Tamam gel. En önde, ha, arkamda mısın? Tamam. Ben şuraya puslu kuracağım ya. Sen de diğer yanıma ya da dur. Şey yapak Doğuş gel. Sen şu karşıya geç. Ben de burada olacağım. İkimiz adamı bitireceğiz.
Oğlum short'ta altı kişiyiz ya.
Planlara bak planlara. Sen oraya geç ben buraya. Oradan ikimiz adamları. Aa.
Tamam dur. Şimdi
Okan ben long'a dolaştım.
Longa mı geliyor?
B'ye gelin, B'ye. B'de kimse yok. Ben arkaya bakıyorum o zaman Doğuş. Şuraya.
Gel gel geliyor bir geliyor gel gel.
Abi long da full ya.
Adam var orada, gir öldür.
Lan Allah belanı, korktum.
Terslik şey ters dedim. Onu gir gir vur onu vur.
Bu işlikte bir terslik var. O kim lan?
Kimse yok, bir tek o var, vur onu.
Nerede lan?
Kaçıyor şu an.
Of of.
Lan ben vuracak.
Arkadan vur, git vur.
Of abi bu ne?
Abi üçe on oynuyorum ya. Hayatımın en kötü oyunu şu an.
Bu ne oğlum ya?
Okan var.
Nereden? Bak.
<laughs> Çok kötü oynuyoruz.
Of.
Вы черти.
Erkek sen öldün mü ya?
Doğuş sen ne zaman öldün Doğuş?
Volkan abi.
Fuck.
Abi videonun renk şeyini, e, başlığını amaç rezillik olsun yazacağım ya.
Allah.
Volkan abi.
Efendim.
Abi sisten gördü, gördünüz mü?
C T spawn, C T spawn.
Abi benim M dördü atayım da senin
Чё?
C T spawn.
şeyi alayım dedim. A W P'yi alayım dedim. Gittim tekliği attım.
What? What? What?
Long, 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 long.
What? What? What?
Tekliği attım.
What? What?
Abi şu adamı öldürün la. Epic Quest miymiş? Ah adamsın lan. Zabe forever.
Oğlum altı dört oldular ya.
Abi beş round kaldı.
Hadi bakalım.
Ya hadi sizi bir yenek ya. Şimdi ben başlıyorum artık.
Drop me please. Drop me please.
Volkan abi içimizdeki Nova'yı
Нет.
Doğuş
Нет.
uyandırdılar abi.
neredesin Doğuş? Bu sefer çok
İçimizdeki Nova'yı çıkartıyoruz Okan, B'ye gel.
Gel gel aynı gel.
Geliyorum abi, short'tan geliyorum.
yeter artık.
Geliyorum ben ya.
Gençler içimizdeki Nova Vasere.
Bu kim? Tamam. Doğuş sen B'ye mi gittin?
Evet.
Tamam.
Lan amına şey diyecektim mi?
Hadi ya kimse gelmiyor mu? Ha bizimkiler sıkıyor. Sıkın lan.
Aa Okan, Doğuş'u vuramadım.
Abi nerede?
Aha helalsin lan Doğuş.
Oha abi adamın pustuğu yere bak ya.
Ulan Doğuş aldı beni, patlattı beni be.
Volkan abi adam öyle bir yere pusmuş ki.
Hadi bizimkiler.
Namaz kılıp beş vakit beş vakit namazını kılıp boş ver.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam abi boşver.
Nereye bağlayacağım o konuyu oğlum?
Doğuş'a bak Doğuş'a.
Allah belanı vermez.
Şeyin adı gelmedi. Diğer abdestin adı gelmedi.
B.
Gusül gusül.
Heh, bu silahı alsan abi gene bulamazsın.
Abi Allah belanı.
Hadi be tam sana Onur.
Да ты что стоишь-то, придурок?
Tam sana diyecektim.
Efendim.
Geç geldik öldün o sıraya.
Vallahi.
Vallahi Onur ben de tam diyecektim.
<laughs>
Tam diyecektim ben de.
Gitme diyecektim.
Şimdi bizden yaşayan kim var? Kimse.
<laughs> Her zamanki gibi.
Mid, mid,
Abi bir ara sen iyiydin yine çökmüşsün ya.
mid.
Ya vallahi girelim dedik ama A W P yaramadı bize herhalde.
ikiye dokuz gidiyorsun.
Abi adam çok, adam çok.
La biri bot duruyor şuna at.
Nereden?
Okan abi.
Efendim.
A W P herkese göre değil.
Ya kardeşim A W P bana göre de e, adam sayısı çok,
Aynen.
Herkese
odaklanamıyorsun, odaklanamıyorsun.
Bir kere Volkan abi sen quick shot yapmadan kaybediyorsun.
A W P'yi en iyi kullanan biri var. O da aklımda şu an.
<laughs>
Ay Doğuş ölme beni ya.
Şu an kaç kaç ya? altı dört vay.
Volkan abi.
Efendim.
Ya bizimkiler yemin ediyorum salak ya.
Sen quick shot bak.
Short.
Hani A W P ile ateş ediyorsun ya.
Şerif'e baksana.
Evet.
Short.
Ya biri bot ya. Gidin de şunu bir öldürün.
Би.
Volkan abi.
Evet.
Деньги.
Allah aşkına in.
A W P ile ateş ettikten sonra Q Q yap.
Abi. Abi hayat.
Ben de öyle yapıyorum oğlum zaten.
Nice.
Yok abi ben seni izliyorum, yapmıyor.
Oğlum sana öyle geliyordur lan.
Vallahi yapmıyor.
Oğlum yapıyorum. Emin misin?
Yapmıyorsun abi.
Allah Allah.
Abi biri, biri senin silah almış.
Yok. Ben severim hatta öyle yapmayı.
B, B. Yes, yes, yes.
Şey kim alır böyle?
Nice, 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 nice.
Abi biz alırız.
Nice nice, çok nice.
Çeviriyor çeviriyor.
<laughs> Çok nice'ız şu an.
O zaman ben öyle bir yere pusacağım ki kimse anlamayacak.
Я сейчас буду
Volkan. Silahım yok abi.
Abi indik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Aldım Deagle'ım elime.
Amanin.
Vallahi B'den gidiyorum abi, yardırıyorum.
B'ye gel B'ye.
Allah belanı, ben kaçıyorum.
B'den gidiyor oraya.
İçeriye gir ya B'den.
Okan iki üç kişi var B'de.
B'de.
Allah belanı, ölüyordum.
Sen olmak emin?
Are you emin?
No, ben Mustafa.
Bunkan.
Allah. Geber lan. Öldür lan. Adın ne? Jaba öldür lan adamı.
Öldüm kanki.
Jaba öldürsene salak kadın. Jaba harbiden malsın ya. Ana ben birini öldürmüşüm. Abi yemin ederim öylesine sıkmıştım. Allah belanı, kimsin lan sen? Abi gözümün önünde kaçtı adam ha.
Abi görmüyorum adamları. Aa bu öldürmüş. Onları nasıl yaparsın? Nasıl kıyarsın bana onu?
<laughs> Ben de diyorum gözümün önünden biri gidiyor, kim bu? <laughs> Biraz önce de öylesine sıkmıştım, biri ölmüş. Şu an beşe on iki gidiyorum ya.
Abi Novalığım A F K herhalde ya.
Abi şimdi sana nerede olduklarını söyleyeyim mi? Yürü abi, ha karşında.
Oh oh sen ne diyorsun oğlum? Oraya yürünür mü?
Oha Deagle'a bak ne güzel.
Abi aşağı in, ha aynen. Abi Deagle iyi almışsın ya.
Benim.
Abi neredeler biliyor musun? Abi dümdüz yürü.
Adam benim silahımı almış ha.
Abi
Volkan abi
Volkan abi
et atacak.
Deagle senin mi yerden mi buldun?
gönderdiğim silahı almış.
Benim benim.
Ha.
Abi biri sana et
Bu senin mi?
Evet.
atacak. Az kaldı.
Abi C S alayım hesabıma.
Hay, yürü oradan abi.
İlk iş o silahı senden sömürmek.
Wait, wait, wait.
Sen C S'yi al, ben hediye edeyim sana.
We have the bomb. Wait.
Abi biri yürü yürü yürü. Abi yürü, dümdüz yürü. Kimse yok. Ama şu tünelde var, ona göre dikkat et. Abi karşına çıkacak. Ama öldü. Ha bu gavat öldürmüş. Kim lan bu? Epic Koyetin. Şimdi A K kırk yedi aldım.
Volkan abi B'ye gel.
Doğuş biz yan yana gidelim.
Arkandayım.
Tamam, ikimiz anca öldürürüz çünkü.
Oğlum mermi kafamın yanından geçti.
Neredesin?
Ben B'ye gidiyorum, gel Doğuş.
Yavaş git ha. Hızlı hızlı gidiyorsun.
Ben şu an pusmuş durumdayım, gördün mü?
Yok.
Pusacağım az kaldı. Ya da gel şuraya gidelim.
Yani.
Herhalde bir kişi dört kişi öldüremez.
Okan gireyim mi?
Allah birisi sattı.
Gir abi.
Siz satma Orçun.
Kaç! Kaç!
Allah!
Aa, head yedim. Helal olsun abi.
Keleş, keleş, keleş.
Ulan
Okan gel şu A W
Yemin
bomba atacağım.
P'lilere saldıralım Okan gel.
Abi dur gidiyorum ben.
Abi mükemmel head yedim ya.
Abi oha!
Abi yürü oradan dümdüz. Herkes oraya bakıyor abi. Dümdüz vur artık onu. Abi hepsini öldür ya.
Abi böyle adam
Abi nasıl öldü?
Oha be!
ki.
Abi arkasındaydı be.
Bu ne lan? Oğlum o adamı nasıl öldüremedim ben?
Abi aynı adam.
Abi harbiden üç kişi orada seni görmemişti.
Aynı adam.
Hepsine çakardın.
Tam da ben bu adamı nasıl öldüremedim?
Adam seni sniper'la öldürdü vallahi.
Abi bizde A W P oynamayı bilen yok ya. Şuna bak, adamı vurmaya bak.
Fuck.
Allah ekber dedi adam.
<laughs> Şu an beşe on üç gidiyorum ben.
Nereye tutuyorsun silahı abi ya?
Şu Epic Kuvvetim var ya çok iyi ya. Gavat.
Sizin Ace çok iyi A W P kullanıyor.
Hmm. Bizimki ne yapıyor la burada? Zaten ikinci o
Oha gördün mü?
adam ne biçim vuruyor la, helal olsun. Koca yürekli adam. Adam vuruyor abi. Bir şunun kadar olamadık.
Yes, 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 yes. Not. No, no, no.
Ama abi dört level'la da adam.
You don't have to speak, okay?
Oğlum bu çocuk nasıl görüyor insanların gelip gelmediğini ya?
No.
Efsane abi.
One B.
dört level'la da.
B.
Helal olsun.
Ulan ben dokuz level. Ama adamda o Smurf çardır çünkü adamda A W P Asimov var.
Not A, B.
Aynen aynen.
No, okay.
Ana biz kazandık.
Kim kazanmış?
Biz kazandık. sekiz.
Abi gölge kasasına.
Ana biz kaz Aa, biz kazanmadık lan.
<laughs> Biz kazandık abi.
Neyse.
Nasıl biz kazandık diyor.
Hadi abi bitir videoyu burada.
Aynen. Hadi kapatıyoruz.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.